Şimdi size bu kış gerçekten para kazandırabilecek küçük bir bilim sihri göstereyim. Hani ellerinizi ısıtmak için çıtlatıp kullandığınız jel ısı paketleri var ya. Meğer aynı kimya, evinizin daha uzun süre sıcak kalmasına yardımcı olabilirmiş ve ısıtma faturanızı düşürmenize yardımcı olabilirmiş. Bakın olay neymiş? Bu paketler sodyum asetat trihidratla doluymuş. Bu aslında karbonat ve sirke ile yapabileceğiniz bir karışım için süslü bir isim. Bu paketleri ısıttığınızda, mesela radyatörünüzün üzerine koyarak, sodyum asetat erir ve tıpkı bir pil gibi ısı enerjisi depolar. Radyatörleriniz sıcakken paketler ısıyı emer. Radyatörü kapattığınızda paketler yavaşça katılaşır. Kristalleşirken depoladıkları ısıyı tekrar odaya verirler. Yani radyatörü kapattığınız anda evinizin soğuması yerine bu paketler saatlerce sıcaklık yaymaya devam eder. Bu, faz değişimi sayesinde oluyor. Jel önce sıvı, sonra katı hale geçer ve ödünç aldığı ısıyı geri verir. Bu akıllı numara, enerji tasarrufunuzu yüzde otuza kadar artırabilir. Bu da daha az yakıt yakmak, cebinizde daha çok para ve tüm kış boyunca daha sıcak bir ev demek. Yani bir dahaki sefere satışta gördüğünüzde unutmayın. Bu sadece bir numara değil, bu bilim sizin için çalışıyor. Sıcak kalın, para biriktirin ve bu kış bırakın, kimya ağır işi yapsın.